Geçen hafta Türkler geldi abi, çalıştı bizim yanımızda. Eyvallah çalıştılar, makineciler abi. on beş bin lira para verdik, beğenmediler. Ama Afganlar öyle değil mesela, Suriyeliler öyle değil abi, adamlar çalışıyor. Bence Türk genci biraz şey yapıyor ya. Haksızlık yapıyor.
Hangi iş dalında on beş bin lira verdiniz?
Kuyumcu kente. Kuyumcu kente. Tekstil, biz tekstilciyiz. Tekstil sektöründe on beş bin lira.
on beş bin lira aylık
Evet abla.
Vallahi ben de çalışırım on beş milyar veriyorsanız.
verdin.
Benim babam
on beş bin lirayı reddedecek genç düşünemiyorum.
Vallahi on beş bin lirayı reddettiler, beğenmediler. Abla vallahi ben atmıyorum. Al yanımda kuzenim var.
Kaç yaşındalar? Kaç yaşındalar reddedenler?
Şöyle geçelim. Günlük kaç saat?
yirmi dört yaşındalar.
yirmi dört yaşında üniversite mezunu falanlar mı?
Yo.
Ne? Hiçbir şeyleri yok değil mi?
Hiçbir şey değiller.
on beş bin lira sen vereceksin ve beğen askeri zaten on bin lira burada. Ne anlatıyorsun?
Vallahi beğenmiyorlar. Biz ortacı, o on dört yaşındaki ortacıya on bin lira para veriyoruz.
Sen ne iş yapıyorsun? Çok merak ediyorum.
Tekstil.
Fabrika falan mı?
Fabrika.
Ha, tekstil, tekstilde bir kere girişte sana bak ben çok iyi biliyorum, kendim biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Askeri maaş verirler. Ç- yakınlarım var çalışıyor.
Ben on sekiz, ben on sekiz yaşındayım.
Köpek gibi iş arıyor insanlar.
on senedir ben tekstildeyim.
Sen Ya ne anlatıyorsun? Babanın mesleğinden burada devam ediyorsun. Burada millet işi zan altında bırakıyorsun.
Tamam babamın mesleği, ben seviyorum. Milleti ben zan altında bırakmıyorum.
Afganlar beğeniyor, onlar beğenmiyor.
Evet beğenmiyor. Evet beğeniyor. Türkler beğenmiyor.